Arkadaşlar bugün çok mutluyum. Bugün gördüğünüz gibi ne çıktı? mister P ile Gale'ın kaşları aynı fakat ama fındık yani ya şey işte öbür Gale'ın önceki sezon, bakın arkadaşlar burayı bitirdik. Tatil kaçışı. Sonra şu anki sezon Colonel Ruffs var. Samurai Ruffs var. Buradaki mega kutudan mister P çıktı. Ve bugün bunu on beş rütbe yapacağım arkadaşlar. Bunu da videoya çekeceğim. Yani gördüğünüz gibi peş peşe iki video gönderiyorum. Birisi gidiyor şu anda. Yani mister P'nin şeyini sevmedim arkadaşlar ya. İki kutuya aynı anda vurmuyor. Alan hasarı vurması gerekmiyor mu bunun? Ya siktir pezevenk. Ben seni başka bir şey sandım. Gel. Gel lan, seni geberteceğim. Geberin lan. Alayınız gebersin. Ne yapıyorsun usta? Lan amına koyayım lan senin. Bir usta dedik beni öldürecek adama bak ya. Şimdi bunun püf püfü benim yardımcım. Niye biliyor musunuz? Götür beni adamlara. Bekle yavaş git. Ha püf püf bekle beni bekle. Ha bakın bir kilo almış. Sen benim püf püfümü geberttin ha. Ben de seni geberttim, aynı şey. Arkadaşlar mister P çıktı, inanamıyorum ya. üç yüz elli elmaslık karakter çıktı. <laughs> Gizemli savaşçı üç yüz elli elmas ya, ondan bahsediyorum arkadaşlar. Aa buradan beri ona da vurabiliyormuş yani. Bakın bunu ben bilmiyordum. Sen şu kutuyu kır mister P, çok konuşma sen. Kır kır orayı kır, ben aldım. Teşekkür ederim dostum. Lan senin ben amına koymaz mıyım? Lan kodumunun piçi neredesin? Anda buradaymış. Suç ortağını yakaladım memur bey. Yakaladım memur bey. Beni götür adamlara. Düştüm mapus damlarına. Lan yavaş git püf püf. Bak gebereceksin sonra.
Püf püfüme helal olsun. Adamın canını azalttı. Nerede bu şerefsiz? Sen beni püf püfümü öldürürsün. Geliyorum bekle. Sen o köşede bekle. Ve benim püf püf gene birileriyle çatışıyordu. Sami Reis. Bizde de Pami var yani. Bamya var. Ya beni püf püf kafayı yemiş gibi birilerine sıkıyor. Ha bak püf püf burada ışınlandı. Haydi gebert onu da göster gücünü. Şerefsiz. Şerefsiz köpek. Buradasın biliyoruz baba. Arkadaşlar. Supercell beni seviyor herhalde. Supercell beni seviyor. Hakikaten beni seviyor arkadaşlar ya. Beni sevmese niye böyle bütün karakter versin? Ben bu hesabı aldığımda yirmi dokuz karakter vardı. Spike falan filan vardı. Ahmet kanki. Ahmet'ime de selamlar olsun buradan. Hesabın gerçek sahibi fakat bana verdi. Hesap takası yaptık yani. <laughs> Ama hesabı sevmedim değil. Ya bir adamı bir adam öldüremez mi ya? Geber lan. Çabuk geber. Yoksa ben gebereceğim. Benim püf püf adamlarla uğraşırken ben de burada kutu kırayım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza devam ediyorum. Kusuruma bakmayın. Oyuna para yatırmadan bu hesabımı maxlayabilir miyim ki ben? Bayramda yatırabilirim ama. Bu Supercell oyuna para yatırmayanlar için bayağı bir zorlaştırdı oyunu arkadaşlar. Bayağı bayağı bir. Hem de bayağı bir. Ama biz ne yapıyoruz? Bize hardcore daha da güzel yakışır. Hardcore sevdiğimiz için hardcore yaparız biz de. Ben yan yan koptu kayışlar yapıyorum. Lan vurma bana. O da öldü, ben de öldüm ama içim rahat etti. Arkadaşlar on rütbeden sonra zorlaşıyor bu kupa kasma olayı şey. on rütbe yani karakterler. Çünkü şey hele hele kupanız yüksekse mesela kupamı alçakken ben yirmi rütbe yaptıydım bir tane karakterimi. beş bin kupayken. Ama şimdi yapmak zorlaştı. yirmi rütbelerle oynamak iyi. Lan köpek beni bıraktı.
Şerefsiz. Adama da Byron çıkmış. yedi olunca iki kupa alıyor. Biz şeyde eksi yiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. otuz kupa şu kadar yapıyor da işte. beş yüz kupayı beş dakikada yapıyorduk, şimdi yüz kupayı bin dakikada yapıyoruz. Bir kutuyu üç vuruşta kırıyor, orası iyi. Mortis'le ilk aldığımda bayağı bir uzun sürüyordu. altı kere vurman falan filan gerekiyordu. Tak tak tak. Bu küçük adam max seviyesi herhalde. Kutuyu şey yapar. İki vuruşunda kırabilir mi? Yok be, kıramaz be. O kadar da değil. Abartma. İş adamı arkadaşlar bu. Şerefsiz arkamdan çıktı, arkaladı beni. Yani pusmanın amacı ne? Pusmak nedir? Sen niye pusuyorsun? Gerçi pustum. Spike'la pustum arkadaşlar. Spike'ın kupası beş yüzlerdeydi. Öyle düzelttim onu. Yoksa düzeltemiyordum ben onun kupasını. Tak diye bunu kırdık. Kolanella. Kolanella. Selam bebek. Bu gabanki bebek. Gibi gibi sözlere ne gerek? Hayır. Gebert onu canım, püf püfüm. Altıncı olunca iki artı veriyor arkadaşlar. Spike'da altıncı olunca eksi bir yiyoruz lan. Ay eksi iki pardon. Onuncu olunca sekiz kupa düşüyor. Adamların profiline bakarız şimdi. En fazla on bin kupa vardır arkadaşlar. Çünkü şey arkadaşlar, bu karakterin rütbesine de bakıyor birazcık o iş. Şerefsiz Spike git. Allah belanı versin be. Şimdi hemen bakalım. Ben on altı bin beş yüz doksan sekiz kupayım mı? Savaş günlüğü.
Bakın bir seviye hatta. Madaf. <laughs> Sen benimle dalga geçiyorsun. Bir dakika bunlara bakalım. Bir dakika şuraya geliyor. Bakın şimdi. on bin kupa dediğim gibi savaşçılar böyle. Yiğit elli sekiz. Yiğit elli sekiz ölümüne. Ölümüne diye bir arkadaşımla şey yapmıştık arkadaşlar. Şey yapmıştık, aldı beni. Kim olmak var mı? Yok. Hayır, o iki de sana ya yaptım. Şimdi sen onu öldür, ben de seni öldüreyim. Çok iyi olur. Fakat olmadı. yirmi altı canım var. Nasıl alayım ben seni, oyun mu oynuyorum? Ya kıyamam ben sana. Sıfır kupamı aldım sen. sekizinci olunca dört eksi yiyoruz ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Diyeceğim şu elimi atın, atayım da. Egdar geliyor. Egdar pususunu istemem. Hele hele hiç. Aman kodumunun iblisi. Dalla kız o Egdar'ı. Şimdi Egdar bir buradan çıkacak, anamızı ağlatacak. Dediğim gibi eksi bir yedim. Şuna bakın ya. Şimdi videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay.